Selamlar arkadaşlar. Bugün size Dying Light'ta oyunun başlarında alabileceğiniz en güçlü silahlardan biri olan Excalibur'u nereden bulacağınızı göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sakin bir balıkçı kasabasındayız ve köprünün güneyindeyiz. Tam olarak nerede olduğumu göstereyim size haritada. Bakın bu slums. Bense tam olarak güneydoğu ucundayım. Burada, şurada ufak bir tahta köprü var. İskele var gördüğünüz gibi. Bu iskelenin ucuna gelin. Şuraya bakın. Şu kayaya doğru yüzeceksiniz. Hua! Derinden derinden gidelim ki yolumuzun üstünde alacak bir şey varsa kaçırmayalım. Ama boğulmayalım da. <clears throat> Evet, kayaya doğru yüzmek vakit alıyor. Shift'e basılı tutarak hızlı yüzün. Şöyle kenardan geçin. Ve evet. This Excalibur belongs to me. Evet, amcaya gömülmüş burada kayadan ziyade. F'ye basılı tuttuğunuzda bakın gördüğünüz gibi hemen dolmuyor çubuk. Çünkü bunu bir 2-3 dakika tutmanız gerekiyor abi. Bu şekilde. Fast forward please, fast forward. Oy. Çok yavaşçacık da olsa ilerliyor, görüyorsunuzdur, belki göremiyorsunuzdur. He. Evet, neredeyse yarısına geldik. Neredeyse. Ne haber arkadaşlar, nasılsınız? Beni soracak olursanız F'ye basılı tutmaktan parmağım ağrıyor. Desem ne inanmayın. Ha gayret. Yarısı bitti.
Bu tür mekanik şeyleri değiştirince oyunlarda benim çok hoşuma gidiyor. Yani normalde F'nin basılı tutarak dolma hızı aynı. Her şey halükarda. Anam kafayı sakın çevirme. Aman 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 aman. Aman diyeyim. Gördüğünüz gibi burada bayağı farklı işliyor bu mekanik. Bunlar aslında hep matematiksel şeyler. Yani şu kadar saniyede dolsun diye bir şey değişken vermiş. Bu değişkeni mesela burada değiştirerek yani 2 saniye yerine 2 dakika yaparak gayet hoş bir giz sağlamış. Neredeyse bitti. Bu arada hakikaten sol işaret parmağım hafiften ağrımaya başladı. Health pack'im de çok azmış ya bu arada. Health pack alayım bir ara. Ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Ah. Excalibur'u aldık. Şimdi burada hemen gitmeyin. Birazcık takılın. Bu ceset yanmaya başlayacak. Birazcık daha takılın. İyice tutuşacak. Neden diyorum? Excalibur'u burada görüyorsunuz. Bakın çok sağlam. 325 vuruyor. Benim elimde şu anda en iyi vuran şu Carving Hammer 133 vuruyor ki şeyi var. 2 tane upgrade'i var. Bunun upgrade'siz hali 325 vuruyor. Ama hemen alıp gitmeyin sakın. Bekleyin ceset yansın. İyi ki orada değilmişiz bu yanma olayı gerçekleştiğinde bu arada. Tata, esas olayımız olan EXPcalibur Blueprint'ini aldık böylece. Blueprint'lerden bakalım Excalibur'u yapmak için ne gerekiyor? 5 elektronik, 10 plastik, 10 teneke kutu, 10 metal parçası, 1 bolter tissue ki bolter tissue biliyorsunuz zor bulunuyor, sakın harcamayın ve bol bol alkol. Evet, Excalibur'umuzu elimize alıp şunu yerine gidelim. Tekrar geri gideceğiz.
Şurada şey çıktı. Abba. Onun patlamasına şimdi dalanlar olacaktır. Lan. Zombi çektim ben sizin yanınıza. Lütfen onlarla oynar mısınız? Heh. Oy. Gördüğünüz gibi hayvan gibi vuruyor şu anda EXPCalibur. Evet. <laughs> Oh oh.